İşte sattı Fethiye'den aldım şimdi.
Hı.
Yani keşke daha önceden gitseymişim Fethiye'ye.
Orada nem yok. Var mı nem? Fethiye'de nem var mı? Var gibi geliyordu bana orada. Gittiğimde.
Vallahi ben Ölüdeniz tarafına hiç gitmedim ben.
Ölüdeniz tarafları. Öyle mi?
Aksa'da falan gittim, o karşılara falan gittim ama harika bir yer yani. Su bol, çeşme, tabii çeşmeden iç suyunu, o kadar güzel suyu var.
İçme suyu. Peki elektrik su nasıl geliyor? Çok mu geliyor yoksa?
Yok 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 öyle elektrik.
Öyle mi? Aylık kaç para geliyor mesela ortalama?
Evet.
Elektrik diyelim veya su parası.
Dur önce herkesi çekelim.
Şubat'tan bu aya kadar ödediğim para 29 lira.
Oho bedava ya. <laughs>
Elektrik de 40'ı geçmiyor yani. 40-50.
Burası çok pahalı ya.
Abi burası var ya berbat.
Burası çok pahalı.
Orada şehir içi 1 lira.
Ben video alıyorum.
Belediye 1 lira.
<laughs>
Burada 5 lira.
5 lira. Domatesleri sebzeden ucuz. Benim arkadaşlarım geldi yanıma. Çay 400 kuruş, 500 kuruş. Ya böyle bir şey mi olur? 500 kuruş bir çay.